Merhaba balık burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde olacak bu aşk açılımı. Geçmiş konularınız, günümüz konularınız ve de gelecek konularınız. Evet, geçmiş konuları belki de bitmiş olan ilişkinizin konularını içerebilir ya da devam eden bir ilişkiniz varsa bu ilişkinin geçmişi de olabilir. Şimdi İmparator kartı ile değnek altılısı bakın birbirine dönük vaziyetteler. Değnek altılısı ile başlayalım. Zaferin kartıdır. Şimdi belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir partnerinize. Ve bunun neticesini de almışsınızdır. Yani o da aynı şekilde belki de size olan duygularını ya da düşüncelerini ifade etmiştir. Burada karşılıklı bir takdir etme ya da davranışları ya da hislerin karşılıklı olması gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Burada belki de bakın siz bu ilişki içerisinde de yani ihtiyaçlarınız, istekleriniz, bu ilişkiden beklentiniz nedir? Bunların ifade edilmesiyle ilgili olarak eğer zorluk yaşadıysanız partnerinizin bunları gözden kaçırmış olabileceğini söylüyor İmparator kartı. Siz ifade ederseniz ama burada zaten burada sağlam bir temel oluşturacaksınız diyor. Yani sizin belki de bazı beklentileriniz var, istekleriniz var. Ama istiyorsunuz ki o tahmin etsin ya da zaten biliyordur, o şekilde davranır elbette gibi bir düşünceniz olmuş olabilir. Ama bu şekilde düşünürseniz işte bir hayal kırıklığıyla karşılaşabilirsiniz. İlişkinizi sağlam bir temele oturtmuş olmazsınız bu şekilde davranırsanız diyor. Yani burada siz söyleyeceksiniz. Belki de yani sizin için çok basit bir şey. Yani mutlaka biliyordur diye düşündüğünüz bir şey olabilir bu. Ama söylemelisiniz, yani burada ifade etmelisiniz kendinizi. Zaten ikiletmeyecek orada diyor. Anlayacak bunu ve birbirinizi daha iyi tanıyarak sağlam bir temel oluşturacaksınız. Yani burada geçmişte bakın böyle bir döngü var gibi gözüküyor. Değnek altılısı ve İmparator kartı birbirlerine bakmış durumdalar. Hani Birbirlerinin sebebi sonucu şeklinde olmuş da diyebiliriz burada. Hani siz bu şekilde kendinize olan güveniniz tazelenmiştir ya da işte öncülük etmişsinizdir. Önce siz duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir. Ve burada karşılıklı olarak beklentilerinizi ifade etmişsinizdir. Ve bu döngü şeklinde gerçekten de ilişkinin içerisinde böyle dengeli ve sağlam bir temelin oluşturulduğu bir ilişki yaşanmış olabilir. Ve bakın sebebi de diyor yani burada, yani bu ifade edişle ilgili gerçekten de kendinizi net bir şekilde ortaya koymanızla da ilgili olabilir. Adalet kartı da aynı şekilde. Burada sonuçlarından korkmadan kendinizi ifade edebilmelisiniz diyor. Yani belki de siz doğru, dürüst, açık sözlü olmayı, adil olmayı belki de riskli buluyorsunuz bazı zamanlarda. Ama sonuçlarından korkmadan bunu yapabilmelisiniz diyor. Bunun tersi davranışlar sizi üzebilir. Yani ben olumlu olarak tabii ki bunları ifade ediyorum ama hani yapılması gerekenler bunlar olduğu için bunlar yapılmışsa sonuç olarak güzel bir ilişki olmuş olabilir. Yani bitmiş bir ilişki bile olsa hani böyle güzel, uyumlu bir birliktelik olmuş olabilir. Ama dürüstlüğün, açık sözlülüğün, efendim adil olmanın vesaire bunların ön planda tutulmaması sebebiyle de belki de bitmiş de olabilir eğer bitmiş bir ilişkiden de bahsediyorsak. Evet, gelelim günümüz konularına. Şimdi günümüz konularında bakın kılıç dokuzlusu ve değnek ası. Bunun arasında yine bir döngü olduğunu görüyoruz bakın. Ee, şimdi kılıç dokuzlusu bir e, yalnızlık korkusudur aslında. Yani uykularımızı kaçıracak düzeyde belki de e, böyle bir hissiyat içerisinde olabileceğimizi söylüyor. E, belki de kendimizi yalnız hissediyoruz. Yani düşüncelerimizi, duygularımızı ifade ediyoruz partnerimize, fakat burada bir anlaşılamıyoruz. Yani zaten burada değnek beşlisi de çıkmış. Anlaşamamanın, uzlaşamamanın, inatlaşmanın belki de kartıdır. Basit düzeylerde inatlaşmanın belki de karşılıklı olarak adım atılması bekleniyor. Yani siz partnerinizden adım atsın, girişimde bulunsun diye bekliyorsunuz. O da aynı şekilde mesela böyle bir durum da olabilir. Ay burada gurur, kibir yapmayın diyor ama. Ee, yani ne yapmak istiyorsanız bunu yapın. Ee, ya da işte bazı e, geçmişte de yaşanmış olan bazı e, hayal kırıklıkları ya da e, tartışmalar vesaire bunlar da olmuş olabilir ama hani bunları bir kenara bırakabilmelisiniz. Ya da işte e, bu uzlaşamama, e, uzlaşamadığınız bazı durumlar söz konusuysa da yani daha çok belki de anlamaya çalışmalısınız. Dinleyin diyor. Zaten adalet kartında da bakın. Dinleyin. Hem sezgilerinizi hem karşınızdaki kişiyi dinleyin ki kritik bazı şeyler söylüyor olabilir. Bunları gözden kaçırmamalısınız diyor aynı zamanda. Burada da aynı şekilde bakın. Yani bugünlerde özellikle dinlemek, kendinizi ifade etmekten çok dinlemek önemli olabilir bugünlerde. Ee, ve bu şekilde davranırsanız da buradan siz güçlenerek çıkacaksınız diyor. Yani hem kendinizi iyi hissedersiniz burada. Benim tavrım zaten yapıcıydı. Daha çok anlamaya gayret ettim ben. Enerjimi buraya harcadım zaten diyebilirsiniz. Hem de partnerinizin gözünde daha güçlü pozisyonda olabilirsiniz. Yani güç kartında olduğu gibi. Şimdi zaten bakın burada bir de değnek ası sebebi olarak çıkmış. Bu anlaşamadığınız, uyuşamadığınız bazı konularla ilgili bir girişimde bulunuyorsunuz gibi gözüküyor bakın. Yani artık siz duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edeceksiniz. Ama eğer ki siz bakın kılıç dokuzlusunda da cesur olmayı, dürüst olmayı yine ifade eder. Siz belki de burada yalnız kalacağım korkusuyla gerçek düşüncelerinizi, gerçek duygularınızı ifade etmekten kaçınırsanız o zaman istediğiniz sonucu elde edemezsiniz, daha fazla üzülürsünüz diyor. O yüzden temeliniz yalnız kalma korkusu olmamalı. Dürüstçe e, e, söyleyin düşüncelerinizi ya da hislerinizi paylaşın. E, bazı korkularınız vardır yine mesela yalnız kalmayla ilgili olmanın dışında. E, bunları da ifade edebilin. E, kendinize güven duyun e, ve ümidinizi de koruyun e, diyor burada. Pozitif bir bakış açısıyla hareket edin. E, yani üstelik potansiyelinize de güvenin. Yani yalnız kalsanız bile siz bunun üstesinden de gelebilirsiniz. Yani bununla ilgili belki de kendinizi biraz motive etmeniz gerekebilir. Dediğim gibi yani burada eğer temeliniz yalnız kalmaktan korkmak ise o zaman burada başlattığınız bu girişim belki de istediğiniz sonucu vermeyebilir. Yani burada bu belki de uzun zamandır planladığınız, kafanızda döndürüp dolaştırdığınız bir durumdur. Sizde bir gerginlik yaratıyordur mesela. Adımınızı atarsınız, ondan sonra hızlı da büyür bu. Yani samimiyetiniz bir anda gelişebilir ya da ilişki henüz başlamamışsa birden bu ilişkinin büyüdüğünü, birbirinize çok fazla yakınlaştığınızı ya da tahmin ettiğinizden daha fazla aranızda yoğun bir sevgi bağının olduğunu fark edebilirsiniz. Ama dediğim gibi temeliniz kılıç dokuzlusuna bahsettiğim konular olmamalı.
Evet, gelelim gelecek kartlarına. Şimdi kupa yedilisiyle başlayalım. Bakın sizin yine girişimde bulunmayla ilgili belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili ya da başka türden bir planınız, bir hayaliniz olabilir. Ona ulaşmak istiyorsunuz, evet, ama burada bakın size gerçekçi gelmeyen konular da olabilir ya da bu hayaliniz tamamen gerçekçi gelmiyor olabilir size. Ama diyor ki kupa yedilisi, hayallerinize inanmalısınız. Gerçekçi gelmeyebilir, evet, ama bunları uygulayabilirsiniz ve bununla ilgili bir sınama zamanı geldi artık diyor. Adımınızı atın. Üstelik bunu görme şansınız olacak. Uygulayabilir misiniz, uygulayamaz mısınız? Burada sadece belki de aşırı hırslı olmamalısınız. Yani birdenbire istediğiniz bu hayalin tamamına belki de kavuşmak gibi bir amacınız olmamalı. Çünkü bazı detaylar konusunda geri adım atmak zorunda kalabilirsiniz. Bazı detaylardan vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Uzlaşmak zorunda kalabilirsiniz. Burada bahsettiğim gibi. Ama temelde siz bu hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz diyor. Artık adımınızı atabilirsiniz. Ve bakın e, ilişkiye hazır e, hissetmeyle ilgili bir konu da olabilir bu. Yani sizin temelde sevdiğiniz, size enerji veren, yaşam enerjisi veren, sizi dirilten e, bir konudur bu. E, İlişkiye hazır hissetmiş olabilirsiniz kendinizi, onunla ilgili olabilir. Ya da dediğim gibi e, ilişki içerisinde sizi mutlu edecek olan e, bir şeydir. E, Yani ilişki e, partnerinizi de aynı şekilde mutlu edecek bir durumdur, bir konudur mesela. E, Ya da mesela evliliğe, e, işte sözlenmeye vesaire, bunlara hazır hissedebilirsiniz kendinizi. E, Bunun haricinde tabii ki belki de bakın e, duygusal destek vermeniz gereken bir zamanınız da olabilir burada. Hani partnerinizin e, bazı negatif duyguları e, nüksetmiş olabilir. Belki de e, burada sizin de sahip olabileceğiniz bu yalnızlık korkusu, ilişki bitiyor mu acaba, kötü bir yere doğru mu gidiyor, bazı endişeleri vardır vesaire. Yani bunlarla ilgili olarak onu biraz sakinleştirmeniz gerekebilir. Yani benim elimden ne gelir ki? Yani kendi kendine de e, bu durumdan çıkar nasılsa demeyin diyor burada. Kendi haline bırakmayın. E, elinizden ne geliyorsa yapın, daha sonra anlayacaksınız diyor bu desteği neden vermeniz gerektiğini. Ve bakın ölüm kartı çıkmış. Bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Bir durum gerçekleşir, bir olay olur. Sizin bakış açınız değişir ve siz de bir şeylerin değiştiğini, dönüştüğünüzü fark edersiniz. Ve yavaşça bir uzaklaşma enerjisi olur burada. Şimdi tabii ki ilişkinin bitişi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yavaş yavaş birbirinizden uzaklaşabilirsiniz ama mutlaka böyle olacak anlamda değildir tabii ki.
Burada belki de ilişki içerisinde sizin için önemli olan bir konu artık sizin önemini, sizin gözünüzde önemini kaybedebilir. Yavaş yavaş sizden uzaklaşabilir. Mesela burada yine biraz önce bahsettiğim gibi değnek beşlisinde bahsettiğim konuların geleceği olarak da çıkmış bu bakın. Hani belki de siz buradaki tavrınızı değiştireceksiniz. Yani daha çok kendinizi ifade etmek, kendi düşüncelerinizi kabul ettirmeyle ilgili yani böyle bir prensibiniz, böyle bir davranışınız olabilir. Ya da gurur, kibir yapıyorsunuzdur, işte adım atmıyorsunuzdur, inat ediyorsunuzdur mesela. Bu konu sizin için önemini kaybeder. Gururunuz, kibiriniz o kadar önemli değildir artık mesela. Böyle bir durum da gerçekleşebilir elbette ve ilişkiyi çok daha güzel bir yere de getirebilir. Zaten diyor ki size faydası olmayan konular ya da kişiler, sizin gelişiminize katkıda bulunmayan yine konular, kişiler hayatınızdan yavaşça uzaklaşmalı ki yenileri gelebilsin. Sizi mutlu edebilecek, geliş, gelişiminize katkıda bulunabilecek olan şeyler. Evet. Gelelim son karta. Bunu aşk açılımının bir devamı olarak da kabul edebilirsiniz ama bağımsız bir gündeminiz olarak da değerlendirebilirsiniz. Kupa altılısı çıkmış. Şimdi kupa altılısı tabii ki e, e, sevdiğimiz kişiden, belki de partnerinizden elbette e, bir jest görebilirsiniz ve mutlu olabilirsiniz diyor. Yani burada küçük bir belki de e, küçük bir söz ya da küçük bir dokunuş vesaire, e, küçük bir hareket e, sizi önemsediğini e, ya da sevdiğini e, fark edersiniz. Küçüktür ama önemlidir, mutlu eder. E, böyle bir durum e, olabilir. Ya da mesela burada e, hayatınızdaki bir konuya ya da bir kişiye e, yeni e, doğmuş, yeni doğmuş bir e, e, çocuğun, bebeğin gözleriyle bakın diyor. Yani çocuk gözlerle bakın diyor. Bugünlerde belki de her şeye, hayatınızdaki her şeyi bir, e, bu şekilde bir e, gözden geçirin. Hani ön yargılarınız olmadan ve evet ben yapabilirim e, diyebileceğiniz bir e, bakış açısıyla. Burada kupa yedilisinde de e, olduğu gibi bakın. Hani taptaze gözlerle bakın. O zaman belki de değerlendirebileceğiniz fırsatları daha net bir şekilde görebilirsiniz ya da kendinize olan güveniniz, inancınız tazelenebilir ve yani istediğiniz şeylere ulaşmanız çok daha kolay olabilir. Yani burada diyor ki mesela uyum sağlamaya çalışın. Yani içinde bulunduğunuz duruma uyum sağlamaya çalışın. O zaman işler daha kolay yürür. Yani direnç göstermeyin burada diyor. Yani akıntıya karşı kürek çekmek değil de yani burada dediğim gibi uyum sağlamaya çalışarak hareket ederseniz eğer Çok daha kolay bir şekilde aktığını fark edebilirsiniz. Yani konuların ya da ilişkinin aynı şekilde. Ya da mesela geçmişte bazı hayal kırıklıklarınız vardır, bazı kalp kırıklıklarınız vardır, öfkelendiğiniz konular olmuştur mesela. Artık bunları geride bırakabilin diyor. Şans kartlarından bir tanesidir zaten. Artık bunların size sizi üzmesine izin vermeyin. Yani geçmişi sadece e, mutlu olmak için, yani güzel anıları hatırlamak için kullanın. Orayı bir kütüphane olarak da düşünün. Yani ihtiyacınız olan şeyler e, konusunda e, bilgi edinmek için oraya bakın ama kendinizi üzmek için bakmayın diyor. Artık orayı kapatın e, ve bu e, taze gözlerle e, yenilenmiş bir şekilde e, hayatınızın bundan sonraki kısmına e, odaklanın diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kontrol etme ihtiyacı dayanılmaz olur bazen. Ya kontrol etmeye çalıştıkça edemeyeceksek, belki de bunun yerine dürüstçe neyin olmasından korktuğumuzu söylemek yeterlidir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.